Oğlum.
Canım ciğerim.
Ben çekmiştim o fotoğrafı.
Ülkemize hizmet ettin. Sadece arkadaşlarını,
Ee, annem sen e, bana mı bakıyorsun kuzum?
sen milletimizin gönlündesin oğlum.
Yavrucuğum ya.
Şehidimizsin.
Yavrum kuzum.
Mekanın cennet olsun. Bırakıp gittin. Onların Allah belasını versin. Size canımıza katledenlerin Allah belasını versin. Çalışan arkadaşların, çalışan arkadaşların.
Allah geride kalanlara, e, çalışan, çalıştığın arkadaşlara ömür versin yavrum. Zihinlerine açıklık versin.
Bura, bu evladımızın odası. Geldiğinde bilgisayar sehpası, yattığı, dinlendiği, ee, normal zamanı geçirdiği tek başına evladımızın odasıdır. Mesleki kariyer olarak emekli polisim. Son hafta basınımızı, milletimizi meşgul eden Roketsan yaz, yazılım mühendisi Yusuf Serdar Yücel'in babasıyım. Tek çocuğumuzdu. Mutlu bir ailemiz mevcuttur. Bugüne kadar ne sağlık sorunumuz, ne psikolojik sorunumuz, ne de başka bir sorunumuz yok idi. Tek çocuğumuzdu. Başarılı bir çocuğumuzdu. Annesi Aralık ayında, ben çocuğumun yanında e, gidiyorum dedi. Aralık ayında annesi Ankara'ya gitti evladının yanına. Mutlu, huzurlu, keyifli ana, oğul bir ay geçirdiler. Oğlumuz işkolik bir insandı. Pek gezmeyi, tozmayı sevmez. İş ve ev. Yok, hayır, arkadaşlarıyla gayet neşeli, muhabbetli, sosyal, yani uş olmayan. Yani kendi şeyinde, çapında bir insandı. Olay günü, yılbaşını, otuz bir Aralık'ı günü, bir ocağa bağlayan, tüm gün sabah sekizden Akşam geç saatlere kadar uzun bir mesai yapıyor. Uzun bir. Malum yılbaşı, millet ne yapar? Akşamları eğlenir.
Değil.
Ama bu çocuk çalışıyor. Ondan sonra ertesi günü tabii tatil normaldir. Tabii iki Ocak'ta tabii bu diğer savunma sanayi şirketlerine ve dış şeylerine gittiği için ilk etapta arkadaşların dikkatini çekmiyor. Normaldir. Üçüncü gün sanırım bir konudan ihtiyaç duyuluyor. Bir anda Yusuf arandığına ulaşılamayınca ortalık karışıyor. Tabii tüm e, şeyine en sonunda bize ulaşılıyor. Ulaşılıyor ve e, savcılık kararıyla açıldığında oğlumun cansız bedeniyle karşılaşılıyor. Hiç sorunsuz, arkadaşlarıyla gayet mutlu, ailesiyle mutlu, herhangi bir e, ekonomik ve sosyal bir sıkıntısı olmayan,
Yani intihara meyilli bir insan değildi.
e, e, hangimiz olur ki? Niye intihar edelim ki? Niye ben intihar edeyim ki? Baktık haberi alır almaz ailecek seri bir şekilde kuzeni seri şekilde Ankara'ya gittik. yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç sıralarında ulaştık seri şekilde. Önce karakol dendi, yolda cinayet masası dendi. Sıkıntılı bir şekilde çıktığımızda tedirgin, gayet tedirgin, stresli bir ortamla karşılaştık. Tabii yılların tecrübesi bir şeylerin döndüğünü anladım. Orada çalışanların yapacağı bir şey yoktu. Bunun üzerine yazın basma kalıp sıradan birkaç cümle imzalayıp evlatlarımı götüreyim dedim. Çıktım. Tam adli tıp kurumuna vardığımda oradan otopsi yapan savcı arabasını gördüm. El salladım, durduramadım. Ha dedim. Bu işte çok ciddi bir sıkıntı var. Çok ciddi bir sıkıntı var. Ertesi günü teşekkür ederim Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yardımlarıyla evladımı Isparta'ya getirdim. Şüpheli ölüm.
Şüpheli.
Adli vaka.
Peki e, ilk belirlemelere göre ne dediler abi?
Şüpheli ölüm olarak şey yaptılar.
Yani yediği bir şeyden mi zehirlenmiş?
Ee, ve bize dediler oğlun odasında sodyum nitrat bulunmuş. Hemen baktım, Google'a araştırdım sodyum nitrat. Baktım çiftçilerin şeker gübresi olarak adlandırdıkları bir gübre. Baktım bugüne kadar hiç tarlasına şeker gübresi eken bir çiftçi ölmemiş. Satan bir esnaf ölmemiş. Fabrikasında çalışan bir işçi ölmemiş. E dedik, tabii bundan ciddi şekilde bunun bir infaz olduğu şüphesiyle yıkanmadan, imamların yıkanmadan önce evladımızı meslek yıllarına göre yaptığım konunun uzmanı, uzmanı beş altı arkadaşla incelemeye aldık evladımı. Tabii tecrübemiz var.
Benim kendimizi.
Kurt polisiz. Kurt uzmanız. İnfazın nasıl gerçekleştiğini ve ne koklattığına kadar kesin kanaata vardık. Bu olay benim geç saatlerde çocuk yorgun bir şekilde eve geldiğinde bizim kanaatimiz silahla, silahla oğlum ensesine dayanarak etkisiz hale getirerek içeriye sokuldu. Diz çöktürülerek havayla temasında çok güçlü bir şekilde öldürücü bir maddeyi poşet içinde yüzüne kapatıldığı, omuzlarından bastırıldığı gördüğümüz emarelerden anladık. Sadece kararmalar, yüzünde benek benek, omzunda, omzunda tek ve diğer çocuğumuzun diğer tüm vücudu tertemizdi. Sadece diz çöktürüldüğünde sağ ayağı gergin vaziyette ve sağ eli kıvrıldığı belli oluyordu. Bir anda düğmeye basılarak tüm kanallarda dezervasyona başladılar. Sahte ve yalan deliller üreterek yayına artırarak devam ettiler. Bunları önlemek için
Evet.
acilen Ankara Emniyet Müdürlüğü siber suçları aradı. Ciddiyetsiz ve lakayt. Sonuç alınmayınca Genel Müdürlük Siber Suçlar Daire Başkanı'nı aradım. Yine sonuç alamadım. Dezervasyon, delil kabartma, yalan beyanlar artarak devam edildi. Nalet olsun. Aramıyoruz hakkımızı. Değerli bir mühendisimiz, ilim adamımız ölmesin isteniyorsa Korunmaya alırsın. Korunmaya alırsın. Bizimki gitti. Şerefiyle gitti. Siz ister intihar deyin, ister şehit deyin, ister denizde atladı deyin. Ne derseniz deyin, bizi bağlamıyor. Bizim evladımız gitti. Biz intihar edeni de biliriz, şehit olanı da biliriz. Vatanımız sağ olsun, savunma sanayimiz sağ olsun.